on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda deniz ticaretinin güvenliği önemli bir konuydu. Korsan saldırıları yaygındı ve gemiler bu tehdide karşı korunmak için çeşitli yöntemler kullanıyordu. Bu yöntemlerden biri de, gemi direklerinin tepesinde korsan gözcülüğü yapan talimli maymunlardı. Keskin gözleriyle ufuktaki tehlikeleri anında fark edebilen bu maymunlar, gemi mürettebatına zamanında uyarıda bulunarak korsan saldırılarına karşı hazırlıklı olmalarını sağlardı. İstanbul'un Galata semtinde, Gazi Köprüsü başında bulunan Sokullu Mehmet Paşa Camii çevresinde, maymun satıcılarıyla dolu bir çarşı vardı. Tersane gemileri ve tüccar gemileri için eğitilmiş maymunlar burada alınıp satılırdı. Bu çarşı, Osmanlı deniz ticaretinin önemli bir parçasıydı. bin beş yüz seksen beş yılında, üçüncü Murad'ın hocası Abdülkerim Efendi'nin kulağına, "Maymunlar fuhuşa alet olur" şeklinde bir bilgi gelir. Bu bilgiyi doğrulama gereği duymadan öfkeye kapılan Abdülkerim Efendi, halkı toplayarak Azapkapısı çarşısına gider ve oradaki tüm maymunları yakalar. Daha sonra bu masum hayvanları ağaçlara astırarak idam ettirir. Maymunların idamı, İstanbul'da büyük bir şok ve tepkiye yol açar. A, bu vahşeti gerçekleştiren Abdülkerim Efendi'ye Maymunkeş lakabını takar. Bu olay, Osmanlı deniz ticaretinin önemli bir parçasını yok etmenin yanı sıra, taassup ve cehaletin ne kadar tehlikeli olabileceğini de gösterir.